Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Streamer Daily'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında kaldığımız değil, ben bayağı bir geliştim. Zaten videonun başından da gördüğünüz gibi yüz bin plaketi gelecek. Hani gelmedi lan. yüz bin plaketini yani şurada şu videoyu yükledim mi gelecek. İşleme başlayalım. Video yüklensin, iki saat diyor. Şuradan direkt kasabiliyorsunuz, erken bitir. Hepsi otuz dakika götürüyor. Bekle, şunu da götüreyim de. Evet, mail geldiğine göre bitti. yüz bin bir olduk. Yani hayatımda olabileceğimi hiç ummuyorum ama. YouTube'da göstermiş oldu. Okuyamıyorum lan. YouTube'da göstermiş olduğunuz yüksek başarılarınızdan dolayı adresinize rozetiniz gönderildi. Saygılarımızla. Bakalım kaç günde gelecek? Bir gün. Tamam. Ben de yayın açayım. Bu arada yayından bayağı bir para gelmeye başladı. Ve YouTube sağ olsun bayağı bir para getiriyor günlük. Bu arada ben mal gibi şey demiştim böyle. Lan burada altmış yedi yazıyor falan demiştim galiba önceki videomda. Veya ondan önceki. Sonradan anladım ki o altmış yedi kuruşmuş. Yani altmış yedi kuruş. Yani çok saçma ama yani bu arada çok hızlandırmayacağım. Onu söyleyeyim. Kamera neden yok? Kamera iki kere çektiğim videolardan dolayı. Kendisi Allah rahmet eyledi. Ya çalışıyor çalışmasına da kamera donuyor. Yani o yüzden dolayı böyle kaldı. Bayağı bir geliştim. kırk sekiz bin takipçi oldum. Bir anda geliştim bu arada, böyle normal gelişme değil eskisi gibi. Bir anda böyle artmaya başladı. Bir anda fazladan abone, fazladan takipçi gelmeye başladı. O nasıl oldu ben onu ben de anlamadım. O B S'yi kapatalım. Çok şey yapmak istemiyorum. Eglentiyi yükseltelim şöyle. Çok fazla paramız yokmuş. Hepsi de bitti. Şunu da yükleyelim. Günlük ya neden o kadar diyorsunuz, şu yüzden. Şunu bir erken bitir. Ee, ee, neden bu kadar yani günlük burada üç yüz yetmiş dört yazıyorsa neden iki yüz on dört lira? Çünkü ben hem kredi çektim hesabım iki yüz T L. Günlük ödeme iki yüz T L. Ama onun ayrıyetten ev aldım. Basit ev aldım. Kiraya verdim. Kiraya verdiğim için oradan para geliyor. Günlükte zaten yüz lira falan geliyordu. Para biriktirip onu kapatacağım o borcu. Yani öyle olacak. Ne diyeyim? Şimdi alışverişe gidemeyiz. Ben boş vakit geçireyim.
Neden boş vakit geçiriyorum bunu ben de anlamadım. Enerji dolduralım ya direkt. altı saat zaten direkt olacak. Bir de ihtiyaç dolduralım. En uzunu evde yemek zaten on lira, o kadar da pahalı değil yani. Benim için şu an pahalı değil. Ama yani ne bileyim. Eh, tamam, plaketin gelmiş olması lazım. Bir de abonelerden bayağı bir para geliyor. altı yüz lira falan. altı yüz elli kaç abone var? altmış yedi. Taşıma kolisi. Şunu koyalım. Ve gümüş plaket. İnşallah bir gün benim de böyle bir gümüş plaketim olur. Gümüş plaketimiz burada. Yani gerçeği görüyorsunuzdur ekran. Ve şöyle duruyorum. Gerçeği öbür tarafı, normali orada. Ha, bu arada bunu şeyden Twitch partnerlik, yani Twitch partnerliğinden geldi. beş bin takipçiye ulaştım mı direkt kendileri yolladılar. Burada ben ayrıca şeyler aldım. Bu oyunun şarkıları. Duyuyor musunuz bir bakayım. Bekle, tam duymuyorsunuz. Ya böyle şarkılar işte. E, çok işe yaramaz ama. Buradan direkt kondisyona bakıyorum. Bir kere çok kötü bir başı, ay bakış. Batışa girdim. Bir anda kameranın falan, hatta şu an full değiller, altı yüz liralıklar. Bir an kamera gitti, bu gitti, klavye, mouse, ekran, kulaklık falan hepsi gitti bir anda. Kondisyona hiç bakmıyordum. Yani ben bayağı bir geliştim. Sonraki şey, şeylerde de gelişeceğim. Bu videoda araba alalım. Araba alalım. Ama şu an paramız yetmiyor diye biliyorum. Arabalar pahalı çünkü. Ben bir turnuvaya mı katıldım? Yok ya, araba alalım, araba. Araba, araba neredesin araba? Ikea'da ne var burada? elli beş ekran televizyon. Boş ver. Hmm, bak o da güzel olabilir. T V ünitesi, koltuk, televizyon, mutfak, yatak odası. Bir de mutfak, ısınmayı unutan fırın. Evde yemek hazırlamak daha çabuk olur. Unutan fırın. Kaliteli fırın. yüz elli ihtimalle evi yakan fırın. Ev yanarsa ne olur lan? Babamız önümüze çıkmayız yani. Lüks fırın. beş yüz lira mı ucuzmuş lan? Lüks müks de yani. Bunlar böyleymiş. Arabaya bakmayı unuttuk. Araba hangisiydi lan? Hangisiydi? Ana unuttum. Bitcoin'imiz var mı? Yokmuş.
Heh, kar yazıyordu. Takasamati Tof. Toşaf. Ben Tofaş mı alsam? Ya ben onu sonraki videolarda mı alsam ya? Sonraki videolarda Delta falan alırım belki. Bu arada bu seri ne zaman bitecek? Ben kasılıp şu beş yüz bin mi? Oha. altı yüz bin. Toplam altı yüz bin. Bir de bütün her şeyle birlikte altı yüz bin değil de bir altı yüz elli bin falan lira gidecek. Bilgisayar kurması zaten çok şey olacak. İnternet hızı şuradan bir gidelim. Olmazsa öbür internet satıp yeni internet alayım. Daha hızlı olunca şey oluyor. Günlük gider üç lira ne ya? kırk beş. Oha. Günlük gider sekiz yüz elli lira. Yok, biz hiç girmeyelim. Bak bunu alabiliriz. Onu alabiliriz. Bunu da alabiliriz. yüz otuz olursa bu ne yedi yüz altmış. Bunu alamayız, bunu alabiliriz. Yok ya, şu an tam paramız yok ki. O zaman benim kulaklığım kötüydü veya ekran mı alsam? Evet, ilkten zaten direkt almış olduk. Videoyu bu kadar izlediysen teşekkürler. Ya buraya kadar. Evet, videomuzu burada noktalayalım. Şöyle demir plaketle. Acaba bir milyon olunca bir milyon plaketi gönderiyorlar mı? Bilmiyorum. Şuradaki Switch, buradaki use tabii. Satasım geldi lan, satarsam ne olur falan diye düşündüm ben. Bu sefer neden yanlış duruyor? Bekle. Evet arkadaşlar, videomuzu burada noktalayalım. Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz yine beğenin. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Roxanne, Roxanne, all she wanna do is party all night. Goddamn, Roxanne, never thought I'd love you, but it's alright. She think I'm